Nasıl aldatıldın ama?
Nasıl aldatıldım? <laughs>
Şu ikizlerin onu elde etmeyi bile başaramadın.
Aşkım o bunları gözden çıkardıysa kendi bileceği bir şey.
Uuu, kızım güzel laf soktu.
Pardon da bizi nasıl aldatıyor?
İşte bu.
Sen nasıl terk edildin bebeğim? Anlatsana biraz.
<laughs> Ben karamsar dünyama geri dönebilir miyim?
<laughs> Hayır. Çok güzel gözlükler var burada.
<laughs> Çok kötüydü aşkım.
Benim.
Ay, bu arada arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Betüş'ün kanalına. Şuraya Instagram bırakıyoruz Betül'le benim.
Evet.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, başka aşkım kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, lütfen abone olun arkadaşlar. Çünkü bu benim ilk vlogum. Daha önce çekmiştim ama malum şahıs paylaşmama izin vermemişti.
Aşkım sana aşık anla işte artık.
Evet, aşık da neden başkasıyla sevgili şu an?
Feride'nin bir tarafı geride de o yüzden.
<laughs> Biz sevgililer gününe bir hafta kala ayrılmış olduk ve başkasıyla sevgili oldu aynı gün.
Evet. Aşkım buna hediye almamak için yaptılar. Ben biliyorum, sözleşmiş onlar.
Ay çok sinirlerim bozuldu. Dedikodu yapmayı hiç sevmeyiz aşkım ama.
Asla, kesinlikle.
Şimdi ben aldatılmış kız makyajı yapacağım.
Ay ben turşu yiyeyim bari.
Zaten aldatılmış bir kızım.
Niye önce turşu yemiyoruz? Bence turşu yemeliyiz.
Fırçamla. Evet, turşu yiyelim sonra makyaj yapalım.
Acaba o kızın neresini beğendin?
Aşkım hiçbir şey de yok ki beğenecek.
Ben de anlamadım.
Bana inat sevgili oldu. Dudak desen yok. Göğüs desen yok. Başka hiçbir şey yok.
Bak benim arkadaşıma baştan aşağı yapılı.
Yer fıstığı.
Seramik gibi maşallah.
Yapılı derken estetik değil yani. Allah vergisi. Estetik.
Pardon.
<laughs>
Kesinlikle. Esnetik yok bizde.
Bazıları gibi esnek değiliz.
<laughs> Esnekler bakire mi aşkım da?
Olaya bak. Ay. <laughs> Demezler mi de bakire? Sen inandın mı?
Bugün neler öğrendik ama.
Ama değilmiş.
Değilmiş. Nerelerde geziyor? Tiyaralarda, siyaralarda.
Bir benimki kalmış zaten şey yapmamış.
Odalarda geziyormuş. Oyun sandı herhalde bu.
Odalar odalar. Benim üzerimden kolay yoldan ünlü olmaya çalıştı.
Beceremediniz.
Asla başaramayacaksınız.
Tutmadı bu taktik.
Çünkü ben de ünlü değilim. <laughs>
Ne için? Bilekli süs. Betül bugün çok güzelsin.
Formumu korumak için. Teşekkür ederim aşkım, senin güzelliğin.
Aşkım. <laughs> Aa, teşekkür ederim.
Senin kadar güzel olan bir kız yok.
Ay saçmalama. Ben kız mıyım lan?
Kızlar kıskanıyor. <laughs>
<laughs> Rojda edecekti beni.
Dünyaya VIP gelmiş. Erkek haliyle erkeklerden, kız haliyle kızlardan güzel.
Hı.
Her türlü.
Haddini bilsinler ama yine de bir işe yaramıyor.
Yani Rihanna'nın dayak yediği, benim aldatıldığım bir dünyada gerçekten.
Bilmiyorum. Niçin aldatıldın sence? Kadınlık gücünü mü kullanamadın?
İsteseydim kullanırdım ama şimdi biz biraz şifreli konuşuyoruz ama arkadaşlar siz anlarsınız.
Hı.
Zeki çocuklarsınız. İnsanlara güvenmeyin.
Feride. Hı.
Horozum ben, horozum. Rojda'nın dediği gibi <laughs> artık horozum.
Horoz. Feride aşkım, sana bir tavsiyem var. Buzlu suyun üstüne otur.
<laughs> Yalnız iyi gelir hakikaten.
Evet.
Yaptığın şey çok ayıp. Sevgilisi olan insanların koynuna girmeyin kızlar. Kaybeden siz olursunuz.
Yani bak burada füze gibi arkadaşım var. Sekreter Brazzers'tan çıkma. <laughs>
Evet yani hakikaten bu nasıl aldatılır? Ben de şaşırdım.
O kadar üzgün bir açıklama yaptı ki ikizleri bile üzgündü.
<laughs>
Siz düşünün. <laughs>
Sosyal medyada tam aldatılırken açıklama yaptım. Dekoltem böyleyim şu an. Tabii farkında değilim, ben ağlıyorum.
Hiç fark eder mi?
<laughs> İnsanlar diyor ki onlar da çok üzülmüş. Üçünüz de çok üzülmüşsünüz. <laughs>
Kamera arkasında ben de üzülüyordum. Haksızlık.
Evet ya, bunu hak etmedim bence.
Bence de hak etmedin aşkım.
Onu bugünlere
Sen olduğun gibi güzelsin. Boş ver.
evet biz getirdik. Ama ilk fırsatta kıçımıza tekme yedik.
Evet.
Sevgililer gününe bir hafta kala.
Hı.
Yapılır mı? Biz de kendimiz kutlayacağız burada.
Evet bak ne güzel aldık her şeyimizi aşkım. Ye, iç, kutla.
Hı.
Tanrım harika bir sevgililer günü.
Evet, <laughs> baş başa.
Ay, aşkım iyi misin?
Ay yandım.
O en güzel sevgililer günü bu olsa gerek.
Evet, sevgililer günümüz kutlu olsun aşkım, iyi ki var.
Evet aşkım iyi. Oh sefamız o. Hadi aşkım bir dilek tutalım.
Evet.
İnşallah bu yıl korona yapmaz.
Hayır.
<laughs> Ama iyi geri dönerlerse bize geri bulaşır.
Kabul etmeyiz ki. Eder misin sen eski sevgiline?
Yani çok bilmiyorum. Hadi üfleyelim.
Neyse, Allah onların belalarını versin dileyelim.
Oo.
Bir şeyler.
Çok da akıllıyız bu arada. Hiç üzülmedik kesinlikle.
Asla depresyon falan yok.
Hayır kesinlikle. Ne çikolata var ne bir şey. Al kız şu oraya şuradan bunu yemeyeceğim şimdi.
Neyi nereden yiyeceğimi şaşırdım.
Aa, hiç makyaj yapmadık ya. Bir
Sonra Rojda'yı çağıralım. Olur mu?
Rojda da gelsin aşkım, tamam.
Çok güzel pasta yapıyormuş seninki.
Evet öyle yapacağım.
Benimkisi de çok güzel kız tavlıyordu.
Beni tavlayamadı ama. Bu ne kız, bunlar ne ara girdi buraya?
Aşkım sana da allık süreyim mi?
Aa, aşkım bak kalmış.
İncinmiş bir kız makyajı yapalım sana da.
Ben incinmedim, yıkıldı.
Yıkıklar. <laughs> Geç o kadar.
Zaten kadınlığını kullanıp elde tutacaktın onu, unuttum.
Yani şimdi beni aldattı, benden daha mı kadın, onu mu demek istiyorsun?
E onu diyor aşkım yani, ben demiyorum, insanlar öyle diyor. Geçen gün nasıl sataştılar sana kadınlığını kullansaydın diye.
Elimde tutamadım kadınlığımdan şüphe ediyorum şu an. Ondan sonra lezbiyen olmaya karar verdim.
Vay, taliplerini bekliyorsun yani hayatım.
Aşkım hayır. Onunla zaten tokuştu. <laughs>
Aa, en sevdiğim makas. Ne anladın kankacığım?
Kankacığım makas yapılıyor. Bu makas yapılırken de makaslar birbirine çarpıyor. Giren çıkan olmuyor. <laughs>
Evet.
O.
Rujun çok güzel sürmüşsün, aynı ben.
Aa evet, Baby Bread Dolls gibiyim herhalde kız.
Aşkım peki neden acaba bir kız sevgilisi olan bir erkekle birlikte olmak ister?
Aşkım yani birinin içine işlemişse artık oradan çıkması zor biliyorsun. Bu işler içine cin kaçmasına benzer. Sapkınlıktan ne yapacağını şaşırır Lut kavimleri.
Ayıp değil mi ama bu yaptı? Çünkü hem cinsi...
Sus kız, ayıbın yolları kayıp hadi. <laughs> Ayıp değildi diyor. Kaçıncı çağa geldik? 21. yüzyıldayız. Sinirlendirme beni.
Artık ayıp diye bir şey yok mu?
Yok işte.
Aşkım o kız şimdi onu kullanıyor ya, parası var bilmem nesi var diye.
Varsa var, para bizde.
O para bitecek.
Şu. Bitecek zaten, senle videolar yayınlanmıyor, bitti.
Evet.
Ne olacak bitince para?
Ortada kalacak.
Ne deniyordu, bir söz vardı.
O.
El oynaş dalaştı. Da.
Kasnak yuvarlandı. Elek oldu. Dünkü ucuz eskortlar melek oldu.
Herhalde 2 günlük ilişki ama çaktırma, alıktırma.
Onu hiç kıskanmıyor mesela.
Ne için kıskanacakmış ki onu?
Kız başka erkeklerle videolar, storyler atıyor. Ama benleyken çok kıskançtı. Öyle durma, böyle yapma. Kamerada arkamı bile döndürmüyordu ayol.
Aa, yandık artık. Twerk yaptırmıyordu, twerk.
Ama ne yaptım ben? O videolarımı silmediği için ondan şikayetçi oldum.
Nasıl şikayetçi olduk kız?
Adliyeye gittim. DJ Betül için adalet istiyorum. Evet, hayallerimizle oynayanların hayatlarıyla oynayacağız demiştik. Videolarımın kaldırması için kendisini defalarca kez uyardım ancak dinlemedi. Üzerime sevgili yapmış, tamam eyvallah, mutluluklar diledik. Ama hala benden prim yapmaya çalışıyorsun. Geç bunları. O videolar kalkacak. Öyle ya da böyle. Adalet istiyoruz.
Hadi kız, bu da yalancı. <laughs> Eski davasını görmeye gittik güzellikle kaldırır diye, belki azıcık gözünü korktu. Yok, yine korkmadı ama bu kasa dolacak.
Neden silmiyor?
<laughs> Buralar dolacak.
<laughs>
O tazminat davası açılacak.
O videolarımı neden silmiyorsun?
Çünkü sana aşık.
Gerçekten bunalımlardayım.
Ay neyse, burası östrojen koktu, gitsin Rojda gelsin, ben sıkıldım rüzgardan.
Tamam Rüzgar'cığım, kendine çok iyi bak.
Hadi görüşürüz aşkım. Sen nereden biliyordun Barbie bebek diye?
Rojda hoş geldin aşkım. Sen Barbie bebeksin.
Ay sen ne bu erkek arkadaş konuştu konuştu bitiremedi bunu.
Çok üzgünüm.
5 taş yola geldi, sen gitti 3 taş. Ne 3 taş? Tek taş, tek kere, tek sefer.
He, kandırdı beni, kandırdı Rojda. Seni de kandırdılar ya, Beşiktaş yolunda götürdüler.
Beni götüren götürdü aşkı, ben gitmeyeceğim.
Senin başına ne geldi böyle yorulmuşsun?
Sus kız, girme oralara. <laughs>
Rojda senin hakkında tecavüze uğradı diyorlar, doğru mu?
Ay, ay. Bu Türk erkekler ne oluyor? Benim füzeli kız kardeş çok üzgün.
Evet, Türk erkekleri beni çok üzüyor Rojda.
Füzeler daha üzgün bundan. Ne için böyle yapıyorsunuz? Sizde hiç göz yok, nizam yok. Buldun o kara tahta.
Rojda'nın
Kuru tahta pardon.
Ha.
Ne yapacak kuru tahta sen? Ha?
Götü yere yakın.
Ha?
Hı? Ha?
Batıracak kendine, çıkartacak kılıç balığı. <laughs> Ay kolam döküldü. Allah cezanızı vermesin. Bu Türk erkekleri zevksiz. Hiç sevmiyorum ben.
Evet, Türk erkekleri sizi hipnoz edeceğim şimdi Rojda'nın kolyesiyle.
Ne yapıyorsun kız, pırlanta kolyemi bırak, zaten Kerbela aldım onu. Birinin şeyini çorladı. <laughs>
<laughs> Kimden çorladım bunu Rojda?
Ay aşkım saçmalama, otelde çalışırken ki pausing yaparken bir unutuvermiş. Ben de aldım çantaya koydum.
<laughs> Çorlamak sayılmaz. Evet.
Asla aşkım. E sen ama nasıl aldatıldı?
Şimdi
Sen çok güzel bir kız.
aşkım işte güzelliğe bakmıyor bu işler. Karşımda karakter yoksa ayrılıyorum ben demeden gidip başkasıyla sevgili olabiliyor.
Vay seni şuralık nasıl oldu?
Rüzgar sağ olsun o yakaladı.
Ya vay şuralık rüzgar.
Evet. Görüntülü aradı, gözümüzle gördük.
Ay ben o rüzgar çok fena. Ben onunla tanışmak istemiyorum. Yuva yıkar ev yıkar.
<laughs> Hayır.
Benim beş taşların hepsi onda zaten.
Rüzgar öyle biri değil. Rüzgar çok dürüst bir insan. O şans zaten Rüzgar'ı videosunu oynatmıştı yalan makinesi diye ama gel gör ki şimdi o videolar yayınlanamayacak.
Hangi videolar kimle çekmiş anlamadım aşkım.
Aşkım benim eski manit benim videoları hala silmiyor. Sil diyorum silmiyor.
Neyse.
Diyorlar ki seni hala seviyor o yüzden silmiyor.
Kim diyor? Nereden çıkarttı sevgi?
İşte eski sevgilim diyor ki yani diyor Betül diyor ben diyor seni
Sen eski sevgili çok konuşuyor.
Rojda ne yapıyorsun?
Yeter. Ben istemiyorum senin eski sevgili falan. Ah, zaten kırılmış bir kızsın.
<laughs> Rojda.
Benim sinirler bozuldu.
Neden?
Senin bu erkek arkadaş falan yok. Bitti, bitti, bitti.
Rojda sen gidip başkalarına <laughs> yaşadığın yolunmuşluğun acısını benden çıkarıyorsun. Bu arada pasta tazeymiş.
Ay, harika bir pastaymış.
<laughs>
Nereden buldun kız sen bunu?
Aşkım <laughs> özel üretim.
Ay ben buna bayıldım. Nereden aldın kız sen bunu?
Taze günlük yapılıyor.
Oo, my God.
<laughs> Rojda sponsor çıktı bu arada. Çok ünlü bir DJ olduğu için kendisi. Kendisi Türkiye'ye gelip teşrif <laughs> ettiği için. <laughs> Ve yeni şarkısı çıktı fakat çok izlenmediği için biraz morali bozuk.
Nasıl çok izleyemedim?
<laughs>
Pretty love, pretty love, I locked up, can get you off my mind, off my mind, Lord.
Rezillik.
Ay.
Ay güzelim pastayı neden yüzüme çarptın Rojda?
Sus kız sonra yeriz diye üstünden vuruverdim.
<laughs> Ben olsam kaldır böyle yapıştırırdım.
Sus kız, daha güzel yapıştırdım işte.
<laughs> Öyle şimdi sen benim aşk hayatımda neden böyle yorum yapıyorsun?
Ay senin aşk hayat beni gerdi.
Ben gerçekten dikiş tutturamadım.
Ay ben her yer buldum.
Kalktın bana pasta yapıştırdın. Şimdi o pastayı ne yapıyorsun?
Sus kız, sen şimdi bu pastayı yiyeceksin.
Ne yapıyorsun? Ay! Ya.
Aa, üzülme aşkım, çok güzel.
Öyle bunu bu videoda yapmasaydın keşke.
Harika.
<laughs>
Sen çok konuştun, ben sıkıldı senin erkek arkadaş. Biraz pasta banyosu yapacağım. Siz de bu videoyu beğeneceksiniz.
Evet, bu muhabbet çok sıktı arkadaşlar.
Sıkıldım.
Burada kapatıyoruz. Haftaya yeniden çok güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Videomuzu beğenin lütfen.
Siz biraz okur. Ay, bu ne kız? Umarım şeftalidir.
Sinirlerim bozuldu ya.
Aa, o sümük mü?
Hayır, pasta.
Yalancı bu kızlar hep böyle. Ben biliyorum. Türk erkekler gibi karılar da yalancı.
Ruslardan hayır gelmez.
Hadi be kız oradan, sen nereden biliyorsun? Şimdi yapıştıracağım kapına gir.
Ne varsa Türk kızlarında var.
Kız sen gel.
Türkiye'ye geliyorsunuz. Kendi ülkenizde herif mi yok? Erkek mi yok? Ne yapıyorsun Rojda?
Sus kız. Gel kız sana.
Git kendi ülkene.
Gel kız sana şey. Kızdır maske yapacağım. Kapat gözünü. Bak salatalık maske.
<laughs> Salatalık değil o. Kim?
Kivi mi? Ne biçim kivi kız o? Bildiğin o salatalık. Beni kandırma.
Ay bana bunu neden yaptın Rojda?
Bakayım.
Rojda gözüme girdi pasta.
Aa, bu senin eski sevgilin bir şeye benziyor.
Evet. <laughs>
Dilimletmiş hali. Nasıl bildim ama?
Tam tespit yani. Bir şey diyemiyorum.
Hadi bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna. Hadi alam naş.